Kafama Takıldı Podcast Komplo Teorileri serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu konuşacağız. Her gün tükettiğimiz gıdalar, alışveriş sepetimize attığımız ürünler. Peki ya söylentiler doğruysa? Ya gerçekten gıda devleri bizi kasten hasta ediyorsa? Bugün bu iddianın peşine düşüyoruz. Elinizdeki o çikolata, içtiğiniz gazlı içecek, hızlıca atıştırdığınız cipslerin arkasında hangi hikayeler gizli? Hadi hep birlikte bir göz atalım. Bu komplo teorisinin kökleri aslında bin dokuz yüz ellilere kadar gidiyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası endüstriyel gıda üretimi hızla artmaya başladığında bazı sağlık uzmanları endişelerini dile getirmeye başladılar. Ama asıl patlama bin dokuz yüz yetmişlerde yaşandı. Amerika'da kalp hastalıkları, obezite ve diyabet oranları hızla artmaya başlayınca parmaklar gıda endüstrisini göstermeye başladı. Özellikle şeker lobisi konusundaki açıklamalar bu teorinin temelini oluşturdu. iki bin on altı yılında ortaya çıkan belgeler gerçekten de şok ediciydi. Harvard Üniversitesi'ndeki araştırmacıların bin dokuz yüz altmışlarda şeker endüstrisi tarafından finanse edildiği, yağları suçlayıp şekerleri akladıkları ortaya çıktı. Bu açıklama komplo teorisyenleri için adeta altın madeni gibiydi. Sonraki yıllarda Monsanto'nun glisofat, Coca-Cola'nın obezite araştırmaları, McDonald's'ın çocuk pazarlaması mesela. Her biri bu büyük teorinin birer parçası haline geldi. Gelelim asıl iddialara. Komplo teorisyenlerine göre gıda devleri şu stratejileri kullanıyor. bir. Bağımlılık yaratma taktiği. Öncelikle ürünlerini bağımlılık yapacak şekilde formüle ediyorlar. Şeker, tuz ve yağın mükemmel oranını bulup beynimizin ödül sistemini hackliyorlar adeta. Pringles'ın bir kez başlayınca duramazsın sloganı tesadüf mü gerçekten? iki. Kimyasal katkı maddesi bombardımanı. Ürünlerde kullanılan renklendirici, koruyucu, tatlandırıcı, bunların uzun vadeli etkilerini tam olarak bilmiyoruz ama yine de kullanılmaya devam ediliyor. E kodları listesine baktınız mı hiç? E altı yüz yirmi bir, E dokuz yüz elli bir, E üç yüz yirmi, sanki bir kimya laboratuvarında yaşıyoruz. üç.
Bilimsel araştırmaları manipüle etme. İddiaya göre büyük şirketler araştırmaları fonluyorlar ve sonuçları kendi lehlerine çeviriyorlar. Aynen sigara şirketlerinin bir aralar yaptığı gibi. Şeker zararsızdır, aspartam güvenlidir, işlenmiş et sorun değildir gibi sonuçlar çıkarttırıyorlar. dört. Çocukları hedefleme ki en kötüsü de bu, çocukları küçük yaştan hedef alıyorlar. Renkli ambalajlar, çizgi film karakterleri, okullardaki otomatlar. Çocukların beyni sistemini küçük yaşta ele geçiriyorlar. Ve beş. Sağlık otoritelerini etkileme. F D A, W H O gibi kurumların içine sızıp standartları esnetiyorlar. Revolving door sistemi deniyor buna. Bugün şirkette çalışan yarın devlet kurumunda, öbür gün tekrar şirkette. Tabii ki bu iddiaların karşısında güçlü argümanlar da var. Biraz objektif olmaya çalışalım. Bir, regülasyon sistemi var. Gıda güvenliği konusunda ciddi regülasyonlar mevcut. İşte F D A, E F S A gibi kurumlar sürekli denetim yapıyor. Her yeni katkı maddesi onlarca testten geçiyor. Sistem mükemmel mi? Hayır. Ama tamamen çökmüş de değil. İki, tüketici tercihi. Sonuçta kimse bizi zorla McDonald's'a götürtüp hamburger yedirtmiyor. Tüketiciler bilinçli tercihler yapıyorlar. Organik gıda pazarının büyümesi de bunun canlı kanıtı. Üç. Ekonomik gerçeklik. Şirketler hasta müşteri istemez. Çünkü hasta müşteri para harcayamaz. Aksine sağlıklı, uzun yaşayan müşteriler daha karlı. Bu daha mantıklı bir argüman, değil mi? Dört. Bilimsel konsensus. Ana akım bilim dünyası bu teorileri desteklemiyor. Evet, işlenmiş gıdaların zararlı olduğu konusunda hemfikir ama kasıtlı hasta etme konusunda değiller. Beş. Teknik zorluklar. Milyarlarca insanı etkileyen böyle bir planı gizlice yürütmek teknik olarak çok zor. Çok fazla insanın dahil olması lazım. Sızıntı riski çok yüksek, hatta, e, sızmaması mümkün değil. Biraz gerçekçi olalım, bu konuyu siyah beyaz olarak görmemek lazım. Doğru olanlar şunlar: şeker lobisinin bin dokuz yüz altmışlarda araştırmaları etkilediği belgelerle kanıtlandı. Bu tamam. E, büyük gıda şirketleri gerçekten bağımlılık yaratacak formüller geliştiriyor. Bu da cepte. Çocuklara yönelik agresif pazarlama stratejileri var, biliyoruz. Bazı katkı maddelerinin uzun vadeli etkileri hala belirsiz ve revolving door sistemi gerçekten de mevcut. Abartılan kısımlara gelince bu bir kasıtlı hasta etme planı değil, kar maksimizasyonu stratejisi. E, sistem tamamen çökmüş değil, reformlar mümkün. Tüketicinin de sorumluluğu var, alternatifler mevcut ve artıyor.
E, bu konu sadece komplo teorisi değil, gerçek hayattaki etkilerini de görebiliyoruz. İşte sağlık istatistiklerine baktığımızda obezite oranları son otuz yılda üç kat arttı. Tip iki diyabet epidemi haline geldi. Kalp hastalıkları hala bir numaralı ölüm sebebi. Bunlar tesadüf değil. E, tüketici bilinçlenmesine gelince insanlar etiketleri daha fazla okuyor, organik ürünlere yöneliyor. İşte clean eating, temiz yeme trendi büyüyor. E, bu da bu teorinin bir etkisi elbette. Şirket tepkilerine baktığımızda e, Coca-Cola şekersiz ürünlere ağırlık veriyor. McDonald's menüsüne salata ekliyor. E, bu değişiklikler neden? E, belki de bu baskı, kamuoyu baskısı etkili oluyor. Politik boyutta ise şeker vergisi, fast food reklamlarına kısıtlama gibi düzenlemeler artıyor. Siyasetçiler de konuyu ciddiye almaya başladılar nihayet. Ülkemizde pek umursanmasa da. E, kişisel görüşüm şöyle, bu kasıtlı hasta etme planı biraz paranoyakça geliyor ama gıda endüstrisinin problemli olduğu da çok açık. Belki de gerçek şu, şirketler sadece kar peşindeler. Uzun vadeli sağlık sonuçları onları ilgilendirmiyor. Yani kasıtsız ama sistematik bir zarar yaratıyorlar. Doğru. İşte sigara örneğini verdik. E, Philip Morris de insanları öldürme planı yapmadı mesela. Sadece sigara sattı, zararlarını gizledi. Sonuç milyonlarca ölüm. Gıda endüstrisi de benzer yolda olabilir. Kasıtlı değil belki ama umursamaz. Sağlığı umursamaz elbette. Kârı umursuyorlar, başka konu. Peki ne yapmalıyız? E, komplo teorilerine mi inanmalıyız yoksa tümüyle gözümüzü mü yummalıyız? Bir orta yol bulmamızda fayda var. Eleştirel tüketici olalım mesela, etiketleri okuyalım, araştıralım. Çeşitlilik sağlayabiliriz. Tek kaynaktan beslenmeyelim. E, ev yapımı ürünleri tercih edebiliriz mümkün olduğunca. Büyük resmi e, de görmek lazım. Yaşam tarzımızın tamamını değerlendirmemizde fayda var. Ve abartmayalım. Yani paranoyaklaşmayalım ama bilinçli olalım. Bu konularda kesin doğrular yok. Ama sorgulamaya devam etmek, araştırmaya devam etmek önemli. E, belki de asıl komplo teorisi şu: bizi düşünmemeye, sorgulamamaya, kolay seçenekleri tercih etmeye iten sistem. Bu açıdan bakınca daha mantıklı gelecektir. Eğer ciddi sağlık problemleriniz varsa lütfen komplo teorilerine dayanarak radikal değişiklikler yapmayın. Mutlaka uzman doktor görüşü alın. Bugünkü bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak daha pek çok hikaye var. Bu yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.